Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Hayırlı günler değerli izleyenler. Aile Yuvası programıyla yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, bizlere telefon bağlantısı ve WhatsApp hattı üzerinden ulaşabilir. Görüş, öneri ve sorularınızla bizlere katkıda bulunabilirsiniz. Hocam hoş geldiniz. Hocam nasılsınız?
Allah razı olsun. Sağ olun. Sen de iyisin.
Hamdolsun, teşekkürler. Ee, hocam önce bir veteremiz var. Ondan sonra onu izleyelim, ardından devam ederiz. Arkadaşlar veterimiz hazırsa önce onu verelim.
Türkiye'de on binlerce insanın mağduriyetine neden olan süresiz nafaka, evli çiftler arasındaki güven ilişkisini de zedeliyor. Yeniden evlenmelerinin önünde büyük bir engel olarak duran süresiz nafakanın yaşattığı mağduriyetlerin giderilmesine yönelik bir adım atılmıyor. Konuyla ilgili İlka muhabirine açıklamalarda bulunan Avukat Tahir Zaman, İsviçre'den alınan kanunda dahi süresiz nafaka ibaresinin bulunmadığını söyledi.
Bildiğiniz üzere Türk Medeni Kanunu İsviçre'den alınmıştır. Peki İsviçre'de süresiz nafaka ibaresi var mı yok mu sorusunun cevabını verecek olursak, maalesef İsviçre'de süresiz nafaka denilen bir tabir yok. İsviçre'de nafaka hususu tamamıyla kişilerin evlilik birliği ve evlilik süresi göz önünde bulundurularak verilen bir karardır. İsviçre'deki nafaka müessesesi belirlenirken birincisi çocuk, ikincisi de evlilik süresi ibaresi yer almaktadır.
Meclisin bu noktada gerekli düzenlemeyi yapması gerektiğini ifade eden Zaman, bir an önce bir yasal düzenleme yapılması gerektiğini söyledi.
Bu noktada özellikle meclise, hükümete, kanun koyuculara, hukukçulara çok iş düştüğü kanaatindeyiz. Bir an önce Türk Medeni Kanunu yüz yetmiş beşinci maddesindeki süresiz ibaresinin kaldırılması, yerine evlilik birliğinin, özellikle evlilik süresinin göz önünde bulundurulması gerektiği kanaatindeyiz. Bir an önce bu mevzuyla alakalı bir yasal düzenleme yapılması gerekmektedir.
Hocam süresiz nafaka sorunu e, gerçekten mağdur etmeye devam ediyor. Yani kişi hocam e, baktığımızda iki yıl, üç yıl ya da beş yıl evli kaldıktan, hatta aylarla ifade edebileceğimiz bir e, süre evli kalıp da ayrılmak, e, ayrılma durumu olanlar e, baktığımız hocam e, süresiz nafakaya maruz bırakılıyor. Ömür boyunca süresiz nafaka e, ödemek durumunda kalıyor. E, neler diyeceksiniz hocam yani bu nafaka zulmüyle ilgili?
Bismillahirrahmanirrahim. İzleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum. Bunu sanırım çok sık konuşuyoruz. Herhalde
Yani hocam genel itibariyle soruları konuşuyoruz. E, bu
yani bu nafaka e, demek ki çok e, sorun oluyor.
tabii öyle. Çok gündemde.
Yani nafaka ile ilgili yani normal,
Hatta geçtiğimiz günlerde hocam bir ünlü, e, o da e, tabii dizilerde, filmlerde yer alan bir ünlüden bahsediyoruz. E, işte e, nafaka, o da nafakaya maruz kalmış biri. E, diyor ben, ben kazandığım e, kazandığım kadar kazandığımdan daha fazla nafaka ödüyorum şeklinde bir e, açıklaması da olmuştu.
yani onlar ödesinler hani <laughs> onlar için sorun yok.
Evet.
Şimdi e, yeni e, diyelim ki yeni eş için evleneceği e, yeni kadın için sonuçta bu bir mağduriyettir. E, fakat Şimdi e, boşanan kadının da mağdur olmaması gerekir illaki. Fakat bunun e, İslam fıkhındaki e, süresi en fazla dokuz ay.
Evet.
dokuz ay olarak belirlenmiş. Yani bazıları bunu bir seneye de çıkartmışlar ama en fazla dokuz aydır. E, siz kalkıp bunu süresiz yaptığınız zaman burada her açıdan adaletsizlik ortaya çıkıyor. Yani hem ödeyen kişi açısından hem yeni evlenen kadın açısından bir adaletsizlik var.
Evet.
Bir de boşanmış birisi artık yabancıdır. Yani e, eski kocasıyla bir alakası kalmamış. Komple bağı e, e, kopmuş.
Evet.
Ondan e, işte kalkıp da boşandığı yabancı birisinden para almayı bir kişi nasıl gururuna yedirir yani?
Hı.
Bir de işin böyle bir tarafı var. Dolayısıyla o nafaka alan kadına da bu psikolojik olarak bir eziyet gibidir. Yani onun e, ruh halini bozmaktır bu. Yani e, böyle bir ne diyeyim, tufeyli diyoruz buna. Tufeyli, hani başkasının sırtından geçinen, hakkı olmadığı bir parayı, bakın hakkı olmadığı bir parayı başkasından alan. E şimdi siz deseniz ki ya o da bunu böyle yapmasaydı, boşamasaydı filan deseydi. Tamam, boşamasaydı ve ona işte bir, bir nafaka öngörülsün.
Al, almayabilir hocam.
Yani iki ay, üç ay, dört ay, haydi bir haydi bilemedin dokuz ay neyse yani. Ama ömür boyu nedir yani? Ömür boyu nedir? Yani bunun hiçbir e, gerçekten de akli, mantı, yani mantıki, bir hukuki bir şeyi yok bunun. Ama maalesef e, işte e, feminist anlayışlar, böyle feminist derken böyle kadını destekleyen değil. Çünkü feminist eğer kadını destekleseydi e, bu nafakayı yine e, kabul etmezdi. Çünkü yeni evlenen kadın bundan mağdur oluyor. Yani o boşanın, boşananın yerine yeni gelen kadın bundan mağdur oluyor. Çünkü onun hakkıdır normalde o diğer kadına gidecek olan şey. Dolayısıyla feminizm e, değil, bu tamamen e, feminist kılıklı, feminist soslu, süslü neyse e, ateizmin, batı e, batıdan gelen yanlış sapkın e, anlayışların bir, bir tezahürü bu.
Evet.
Peki neden çözülmüyor, neden çözülemiyor? İşte dediğim gibi yani birileri bir yerlere çöreklenmiş, e, bak çöreklenmiş, e, sırf inadına, inadına bu işi sürdürüyorlar. E, şimdi e, bakın laik sistemde, hani laiklik ne demek? E, İslam karşıtlığı demek.
Evet.
E, laiklik yani İslam karşıtı olan bir sistemde İslam'ın hükmünün aleyhine ne kadar e, işte diren, diretirlerse kendilerini o kadar sanki böyle başarmış zannediyorlar.
Evet.
Yani İslam burada nafakayı işte kısa bir süreyle mi sınırlanmış? O zaman biz sınırsız yapalım. İslam burada işte e, şöyle mi emrediyor? Biz o zaman aksini diret diretelim gibi böyle bir meydan okuma, böyle bir inatlaşma var aslında işin özüne baktığınız zaman. E, kimse de kalkıp işte ya Müslüman bir memlekette siz nasıl böyle keyfi e, zorlamalarda bulunursunuz da Diyemiyor ve de, diyenlerin sesi e, kale alınmıyor, duyulmuyor, işitilmiyor ve bu mağduriyet sürekli gündemimize geliyor. Sürekli konuşuyoruz.
Evet.
E, şimdi e, Türkiye'de boşanmaların çok çok artması, bakın boşanmaların çok artması ister istemez bunları da konuşmamıza sebep oluyor. Ee, ilk bir yılında yüzde beş yüz oranında bir artan boşanma rakamları var. Yüzde beş yüz, yani bu çok korkunç bir şey.
Hı hı.
E şimdi yeni evlenmiş birisi boşanır. E, ömür boyu nafaka. Yani o kadının bakın e, bunu içine sindirmemesi lazım. Yani yabancı birini ben, ben yabancı birinden ben niye para alıyorum? E, boşandım gitti o yabancı bir adam. Yani ben niye para alıyorum demesi lazım.
Bu da ayrı bir şey. Mesela eş, belki de eşiyle e, nefretle ayrılmıştır. Belki de e, ayrıldıktan sonra ona nefret besliyor ama e, ondan hala para, para, para almaya ve onun üzerinden geçirmeye devam ediyor.
Yani işte işte böyle garip garip bir şey.
Yani bu da başka bir, evet.
Yani bu e, çok çok tuhaf bir şey. Yani deseniz ki ortada bir haksızlık var. Kadına yapılmış bir haksızlık var. E bunun herhalde bir sınırı olması lazım. Hangi hangi cezada sınırsızlık var? E, diyelim ki ölüm cezası. E bu bu e, ölüm cezası mıdır ki siz böyle sınırsız bir şekilde uyguluyorsunuz? Neyse yani maalesef.
Yani hocam e, aynı zamanda dediniz ya boşanmaya etkisi oluyor. Yine aynı şekilde e, belki de gençlerin evlenmesinde önünde bir engel teşkil ediyor. Çünkü mesela hocam e, e, şu an baktığımızda mesela e, gençler e, böyle bir durumla karşılaşmamak için evlenmeyi tercih etmiyorlar. Niye? Çünkü hocam e, önlerinde bu olumsuz örnekler var. İşte biz de evlendiğimiz takdirde e, bizim karşımıza da böyle, biz de böyle bir durum yaşarız. E, belki de işte eşim benimle boşandıktan sonra süresiz bir nafakaya maruz kalırım e, endişesiyle, korkusuyla e, evlenmiyorlar. Yani bundan dolayı evlenmeyenlerin sayısı da bir hayli fazla yani.
Yani bunun dünyada eminim örneği yoktur. Yani böyle bir kanunun dünyada ne batıda
Zaten hocam az önce haberde de izledik. İsviçre'de de böyle değilmiş yani.
hiçbir yerde böyle bir örneği yok. Yani böyle bir şey olamaz. Yani bunu kimse kabul etmez.
Evet.
Ama dediğim gibi yani bir, e, bu, bu ülkeye bu reva görülebiliyor yani.
Evet.